Günaydın ve Perşembe gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Binance U S yaklaşık on sekiz ay süren kısıtlamaların ardından düzenleyici netlikte U S D yatırma ve çekme işlemlerini yeniden başlattı. Banka transferiyle işlemler A B D müşterilerine açıldı. Küresel hisse endeksi Wall Street'teki dalgalı seyir ve Avrupa hisselerindeki düşüşün etkisiyle geriledi. Trump'ın otomotiv, yarı iletken ve ilaç ithalatına yönelik yeni tarife tehditleri piyasada temkinli bir hava yarattı. Altın rekor seviyeye ulaştıktan sonra doların yükselmesiyle geriledi. Bu sırada Trump'ın yeni tarife tehditleri Fed'in Ocak ayı toplantı tutanakları öncesinde yatırımcıları tedirgin etti. Hafta boyunca çeşitli sektörlere ışık tutacak makroekonomik duyurular var. Her birinin önem derecesi farklı olsa da etkisi göz ardı edilemez. Eğer veriler oldukça önemli ise uzun vadeli yatırımcılar bile kısa vadeli düzenlemeler yapabilir. Bu yüzden işlem hacmi ve oynaklıkta sıçramalar görülebilir.
Umarız Perşembe gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.